İl Genel Meclis Başkanı İbrahim Şerbet, otuz bir Mart yerel seçimlerinde Elazığ İl Genel Meclisi üyesi olarak tekrardan aday adayı olduğunu açıkladı. Şerbet adaylığı ile ilgili yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi. Son beş yıldır gururla yürüttüğüm Elazığ İl Genel Meclis Başkanlığı görevimin ardından otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel yönetim seçimlerinde Elazığ İl Genel Meclisi üyesi olarak tekrar aday adayı olmak üzere kararımı siz kıymetli hemşehrilerimle paylaşıyorum. Geride bıraktığımız son beş yılda memleketimizin kalkınması, halkımızın refahı ve geleceğe daha güvenli bir şekilde yürümesi adına başkanlığım dönemimde bugüne kadar çözülemeyen, kangren olmuş birçok sorunu çözüme kavuşturmanın mutluluğunu taşıyorum. Bu süre zarfında İl Özel İdaremizin makine parkının yenilenmesinden sıcak asfalta, içme suyu yatırımlarından tarımsal sulama sistemlerine, çiftçinin desteklenmesi programlarından eğitim yatırımlarına kadar birçok projeyi hayata geçirerek şehrimize hizmet ettik. Ancak yapacak çok işimiz var ve şehrimiz adına hayallerimiz bitmedi. İşte bu sebeple bu yolda yine hemşehrilerimizin desteği ve güveniyle birlikte yeni dönemde başarılı hizmetlere imza atabilmek için ilerlemek istiyorum. Deneyimimiz, birlikte başardıklarımız ve bundan sonraki hedeflerimizle Elazığ'ı daha ileriye taşımak için adayım. Halkımızın beklentilerini bilerek bu beklentilere uygun hizmetleri sunmak adına var gücümle çalışmaya devam edeceğim. Sizlerle birlikte Elazığ'ın daha aydınlık yarınları için el birliğiyle çalışacak, memleketimiz adına katma değeri yüksek, daha etkin ve katılımcı olacak projeleri hayata geçireceğiz. Bu yolda birlikte yürüme fırsatını bana bir kez daha tanımanızı, sizlerin güvenine layık olmak için var gücümle çalışacağımı bilmenizi istiyorum ifadelerine yer verdi.